Peki senin Nehir'le aranda ne var?
Hiçbir şey.
Aranda hiçbir şey olmayan kadınlarla öyle hobi olarak mı öpüşüyorsun sen?
O beni öptü.
Hiçbir şey yokken gelip öptü seni yani. Durup dururken.
Defne bak. Benim gözüm senden başkasını görmüyor. Senden başka bir şey düşünemiyorum. Senden başka bir şey istemiyorum. Bir an bile olsun yanından ayrılmak istemiyorum. Defne. Aşık oldum ben sana. Bir şey söylemeyecek misin?
Barış, öyle çok şey söylemek istiyorum ki. Ama yapamam. Benim önce kızımı o evden kurtarmam lazım. Kızım o evde olduğu sürece benim için başka bir hayat yok. Maalesef olamaz.
Anlıyorum. Defne merak etme. Her şeyin üstesinden beraber geleceğiz.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.